Deniz hadi yarış başlıyor. 1 2 3 Başlayın. Ne <laughs> oldu deniz arabana? Deniz hadi balonları patlatalım mı? Evet. Hadi o zaman patlat bakalım. Oh, çok seri patlattın. Oh, Aferin sana. Hadi oğlum hadi. Hadi yakala arabanı. Hadi yakala. Kaçıyor araba yakala. Çok hızlı gidiyor değil mi? Aa yakaladın. 녹색 차량이야, 마늘. 자찮아 괜찮아. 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 괜 Deniz ilk oyuncağını bulduk. Hadi gel diğerlerini de bulalım. Hadi bul bakalım arabalarını. Neredeymiş bu arabalar? Evet, diğer arabamızı da bulduk. Motosiklet mi geliyor? Motosiklet. Evet. Hadi diğerlerini de bul bakalım. Oradan bir kamyon mu geliyor? Evet, kamyonumuzu da bulduk. Bir tane daha var Deniz. Evet, kırmızı arabamızı da bulduk. Teşekkür ederim anneciğim.